Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Ey vatan gözyaşların dinsin yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin yetiştik çünkü biz. Gül ki sen neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz. Gül ki sen neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz. Ey vatan gözyaşların dinsin yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin yetiştik çünkü biz. Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Ey vatan gözyaşların dinsin yetiştik çünkü biz.
Bozkurtlar.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istikbalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahlar olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. <clears throat> Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve, ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve hatta dalalet.
Ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet farklı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklalinin cumhuriyetini kurtarmaktır. Mevcut olduğun kudret damarlarındaki asil kanla mevcuttur.
Ne mutlu Türk'üm diyene.